Kendinizi kötü hissettiğinizde etkinlik yapabilirsiniz. Yani ne bileyim işte bir şeyler yapabilirsiniz. Oyuncaklarınızla oynayabilirsiniz. Bu insanlar, her insanın bir huyu vardır sonuçta. İyi huyu vardır, kötü huyu vardır, duygusal huyu vardır. Yani herkesin kızgın, üzgün, mutsuz bir huyu olabilir. Duygusu olabilir. Mesela ben duyguluyum. İyi bir insanım, iyi huyum var. Kötü hiç huyum olmaz. Kötü huyum olursa da nasıl olur? Uyar, biri kötülük yaptığında onu uyarırım. Böyle bağırarak falan değil ama. İyi de olabilirim yani. Biri bir şey yapıyor. Arkadaşın ayıp bir şey yapıyor. Ben ona diyorum ki ne olur yapmaz mısın arkadaşım? Nazik de diyorum. Ne olur bunu yapma. Bu ayıp bir şeydir demek istedim. Yani aşkım ne yapıyorsun sen orada? Ama orada sıkıcaksın sen arkadaşlar kapısının arkasına geçiyor. Hadi su iç biraz. Yani kendini kötü hissettiğinde kendini kötü hissetme diye bir hesap açtığımda ona notlar falan yazacağım. O benim olacak. Yani. Şimdi açarım. Neyse arkadaşlar görüşürüz ama kapıyı açıp geleceğim.